Alo?
Havva, sen misin?
Amca neredesin? Ben geldim, meydandayım. Yoksun sen.
Ya kız akşam servisi şimdi. Çöp topluyorum. Sen dolmuşa bin, gel.
Aa, amca ben nereden? Ben çocukken geldim buraya. Dolmuş nereden bulayım şimdi?
Sen küçükken de zehir gibiydin. Her kime sorsan gösterir. Hadi kapatıyorum ben. Çok yazmasın sana.
Of. Of. Efendim Cüneyt.
Havva, sultanım indin mi?
Geldim geldim. İndim.
Saatleri dakikaları saydım şerefsizim Havva ya. Şimdiden çok özledim kız seni. Sen şimdi güzel güzel vakit geçir amcanlarda. Ama söz verdiğin gibi mahkemeye geleceksin, tamam mı?
Amca?
Havva? Sen misin kız bu?
Benim amca, benim.
Kız ne kadar büyümüşsün sen. Sokakta görsem tanımam billah. Gel hadi gel. Kaynanan sevecek. Yemek daha sofradan kalkmadı.
Ah Havva abla.
Havva abla.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk çocuklar. Ne kadar büyümüşsünüz siz. Amca. Alın bakalım. Bu senin, bu senin, bu da senin.
Benimle uyur musun Havva abla? Benimle uyuyacak.
Tamam, şımarmayın hemen.
Hoş geldin.
Hoş bulduk yenge. Öpeyim.
Kız ne kadar büyümüş değil mi Zeynep? Havva otursana. Sofra neredeyse hazır. Kız getir tarhanayı, pilavı.
Kalıcı geldiysen önüne hizmet bekleme. Mutfak aha şurası.
Aa kız daha yeni geldi Zeynep.
Haklı yengem amca. Ben şimdi üstüm başımı çıkarayım, bir ellerimi yıkayayım, yardım ederim sana yenge. Banyo nerede?
Şuradan geç sağdaki kapı.
Niye böyle yapıyorsun ki? Kardeşimin kızı o.
Belli ki kardeşim baş edememiş. Yoksa bekar kızı buralara postalar mıydı hiç?
Hadi yatın artık. Hadi.
Sen yatmayacak mısın abla?
Yatacağım ben de, yatıyorum. Aç sırtını.
Al kızım. Bu yetmez size, üşürsün.
Sağ ol amca.
Hadi yumun gözlerinizi bakayım. Sabah kalkamıyorsunuz köpek ölüsü gibi.
Bizim gün erken başlıyor. Sabah servisi, kızların okulları.
Alışkınım ben de amca, alışkınım.
Allah rahatlık versin kızım.
Sana da.
Apo ışığı kapa da kızlar uyusun artık.
Sen kapatıverirsin ha Havva.
Kendi boğazımız yetmiyor gibi bir de bu kız çıktı başımıza.
Niye öyle diyorsun Zeyno? Bunu konuşmadık mı? Telefon ettiler kız gelecek diye. Biz de seninle konuştuk, tamam dedik.
Tamam dedin ama ben o zaman bilmiyordum bu kızın manken gibi güzel olduğunu. Bak anası babası zapt edememiş. Bakalım biz nasıl zapt edeceğiz.
Ayıp ediyorsun Zeyno. O kız benim biraderimin kızı.
Ee, ne olmuş? Ne fark ediyor? Bak görürsün. Etrafta ne kadar bekar delikanlı varsa kapımızı eşelemeye başlayacaklar.
E kız güzelse ne yapalım Zeyno? Suç onun mu?
Ah, ah. Ben servise çıkar, bulaşığa yemeğe yardım eder diye istediydim ama... Şimdi ben bu kızı katlara nasıl çıkarayım? Vallahi milletin huzurunu kaçırır. Demedi deme bak görürsün. Bir iki güne kalmaz böyle kabak çiçeği gibi açılır, ondan sonra adını çıkartır.
O kadar da değil kadın. Öyle bir şey olursa herhalde bizim de elimiz armut toplamaz.
He. İş işten geçtikten sonra elin armut toplasa ne olur, elma toplasa ne olur? Kan nereden çıkar Apo? Kancıktan. Bunu da unutma.
Bak bakayım. Oldu. Heh.
Abla benim yakamı bağlar mısın?
Benim ayakkabılarımı bağlayacak önce.
E tamam hadi git getir.
Gel sen, ben bağlarım.
Gel. Yenge.
Heh.
Ben hazırladım çocukları, beslenmeleri de hazır, göndereceğim okula.
Aman iyi. Sen şöyle çekil bakayım ayağımın altından. Ha.
Hadi. Hadi üşümeyin, giyin montlarınızı üstünüze.
Giyeyim. Hadi anne biz çıkıyoruz.
İyi hadi güle güle. Allah zihin açıklığı versin. El ele tutuşun ha. Makyajla yaptığına göre gözün sokakta. Dışarı çıkın herhalde ha?
Ne alakası var yenge? Amcam bir iki iş görüşmesi ayarlamış, ona gideceğim işte.
İyi aman. Hemen şöyle doğru düzgün bir iş bul da biz de seni baş göz edelim. İyi değil böyle anneden uzakta, babadan uzakta, bekar kız. Vallahi adamın yolunu şaşırttırırlar.
Merak etme yenge. Nişanlıyım ben zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.